Seni Tuğkan abinin yayınlarında özledik. Vallahi çağırmıyor arkadaşlar. Yani e, geçen de bir, bir konuşmuş da anlamadım mantığını. Ee, yani beni ne zaman çağırsa ben Tuğkan abinin yayınına gidiyorum. Elimden geldiğince de dahil destek oluyorum. Ee, ama buna rağmen çıkıp Burak'dan iş çıkmaz ki ne zaman iş olduk onu da bilmiyorum da. Yok iş çıkmaz bilmem ne falan filan demeyi de anlamadım yani. Ee, iki, daha iki hafta önce falan Greenhell oynayalım dedi. Olur abi ona da gelirim dedim. İki hafta önce Greenhell dedi, ona da gelirim dedim. Bugün Greenhell'de yok, Burak'tan gelmez, o ortalıkta yok falan filan. Mantığı anlamıyorum yani. Kendi kafasınca bir şeyler diyor ama e, bir mantık uyduramıyorum. Eve ya ata çağırdığında da ben ortalıkta yoktum. E, simülasyon oyunlarına çağırdığında da ortalıkta yoktum. Adını sen söyle şeye çağırdığında da yoktum. Burç abi de hayatımda tanıdığım ilk günden beri adam F P S oyunu oynuyor yani. Daha yeni başlamadı. O yüzden bilmiyorum. Herkes kendi bildiğini okusun. Bu ne lan? Fabulous ne lan? Ama değişik yani. Yani Tuğkan abi haftalık yayın programı yapıyor. Yapan birisi. Ee, o haftalık programın içinde de şu gün şu oyunu şunlarla oynarız, bugün bu oyunu bunlarla oynarız diye yazıyor. E orada ben yazmıyorsam ne yapayım abi, gidip bağırayım mı herife beni de aranıza alın diye yani. Kusura bakmasın, benim de bir hayatım, benim de bir sosyal şeyim, benim de arkadaş çevrem var yani. Ortalıkta yok. Ben sabah akşam ortalık dediği kendi Discord'u. Sabah akşam Discord'da bulunamam yani. Ne zaman çağırsa da gidiyorum ayrıca ama e, çağırsa bile gitmeme rağmen, ki ben on kere çağırdıysam birine gelmemiştir. Çağırsa bile gitmeme rağmen Burak ortalıkta yok demek niye anlamıyorum yani, ne mantığı var. Herhalde bel sakatlığı hafızaya vurdu. Bilmiyorum. Neyse, bir şey demiyorum. Ee, ben ne zaman çağırsa dahil oluyorum. Ee, Greenhell dediler. Greenhell'e de ben, bana iki hafta önce söyledi. Greenhell'e de iki hafta önce gittim. Greenhell'e de iki hafta önce tamam abi dedim, sen söyle gününü. Ben gelirim dedim. Benlik sıkıntı yok. Ee, sonra yok Burak onun ortalıkta yok. Boş verin Greenhell oynayalım falan. E oynayın tamam da o zaman yani e, sen bana iki hafta önce söyledin, ben de gelirim dedim. Yani neyin tribi neyin şeyi anlamıyorum. Benim dişim bir yandan, internetim bir yandan, dünyadan şeyim yok. Gelmiyor da gitmiyor da. Yani sen bir kere gelmemişsin. Beni yüz kere çağırdıysan doksan sekizine gelmişimdir yani. Bu ne amına koyayım? Buna girmeyecektik.
O yüzden ee, ne mantıkla söylüyor, niçin söylüyor anlamış da değilim. Ee, ama yani gelemesek yok Burak hiçbir şeye dahil olmuyor. Gelsek yine yok Burak geç o işleri. Ondan iş çıkmaz. Ne iş, iş miyiz onu da bilmiyorum da. Ee, yani gelsek de laf yiyoruz. Gelmesek de yiyoruz. E, tamam o zaman abi. Gelmeyelim o zaman yani. İki türlü de laf yiyoruz yani, anlamadım. Kendi bilir. Diyecek bir şeyim yok. Ama kendi söylediği şeyleri çok çabuk unutuyor. B on iki herhalde harbiden var herifte eksikliği, bilmiyorum. De şu zamana kadar neye çağırdıysa ben gittim yani. Kusura bakmasın. Yok işte Burak'tan iş çıkmaz. Ortalıkta yok. Eve yattı da ben ortalıkta yoktum. Öbüründe de yoktum. Yok Burçay F P S oyunlarına sarmış. Burçay abiyi izleyen bilir yani. Adam yıllardır F P S oynayan bir herif. O yüzden o tarz şeyler gereksiz. Ee, neyse. Diyecek bir şeyim yok. Minareyi çalan kılıfını hazırlar moruk. Yürür beş dakika sonra açarsın chat'i. <clears throat> Gelince de suç oluyorsa e tamam abi, bu saatten sonra gitmeyiz. Bari en azından adam haklı isyanda bulunsun. Çağırdık da gelmedi desin. Bahane üretmek yerine.